Güzeltepe Fevzi Çakmak Anadolu Lisesi hem köklü, hem yenilikçi, hem de dinamiktir. Öğretmen ve öğrenci ilişkilerine ders kadar önem vererek sadece derslere değil, hayata da hazırlar. Unutulmayacak anılar biriktireceğin bahçesine giriş çıkışlar güvenlik görevlisi kontrolünde yapılır. Öğrencileri Gebze, Tuzla ve Darıca'dan da gelir. Çayırova'daki merkezi konumu sayesinde ulaşım imkanları üst seviyededir. Burada etkinliğin olmadığı hafta neredeyse yoktur. Bazen şair kimliğini ön plana çıkarır. Bazen seni okuduğun kitapların yazarlarıyla buluşturur. Geziler düzenler, yaşayacağın üniversitenin koridorlarında gezdirir. Tiyatro alanındaki yeteneklerini yıl içindeki tiyatro oyunları, oratoryolarla sergileme imkanı sunar. Gençlik haftalarında arkadaşlarınla eğlendirir. Müzik sınıfındaki birçok enstrümana hayat vermene fırsat tanır.
Buraya gelen her öğrencinin kurmak istediği hayatları, gerçekleştirmek istediği hayalleri ve bu hayalleri gerçekleştirmek için onlarca destekçileri vardır. Alacağın dersler önemli ama dersi kimden aldığın daha önemli. Burada dinamik öğretmen kadrosu seni bekliyor. Zengin kütüphanesinde ders çalışabilir, yüzlerce kitabıyla kağıtların dünyasında kaybolabilirsin. Bazen yol ayrımlarına geleceksin. Etkin rehberlik servisiyle en kararsız ve güçsüz olduğun anlarda da destekçin, yol göstericin olacak. Artan başarı grafiğini öğretmen-öğrenci, öğrenci-öğrenci etkileşimini yerinde kullanan sorumlu oyuncularına borçlu. Akademik başarısının yanı sıra sportif başarıları da üst sırada. Yalnızca 2016-2017 döneminde tam 15 kupa kazandı. Burası sadece bir lise değil. Burası Güzeltepe Fevzi Çakmak Anadolu Lisesi. Hadi hazırsan başlayalım.